Alacağız yani.
Sürem bitti ama yönetmen arkadaşımızdan da izin istiyorum. Çok kısa iki tane sorum var. Emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili çalışmalarınız devam ediyor mu diye çok kibar bir soru sormuş <laughs> izleyicimiz, teşekkür ediyor.
Emekli yaşa takılanlara da biz görüşmemizi yaptık. Bütün kesimlerle de irtibatlıyız. Bu sorunların tamamını da biliyoruz. Ben bu sorunları tweet ortamında da arkadaşların hepsini takip ediyorum. Onu bilsinler. Sorunlara bigane değiliz. Emekli yaşa takılanlar konusu çok daha sıkıntılı bir konu. Yani burada 2000 öncesinde işe başlamış olan vatandaşlarımızın 1999 yılında çıkarılan bir yasa neticesinde emekliliklerinde süreler kademelendirilmiş.
Evet.
Yani 2 yıl önce emekli olacağını 2 yıl sonra, 3 yıl erken emekli olacağını yani 3 yıl sonra. Neden? Genç emeklilikten dolayı. Türkiye'yi genç emeklilik cennetine çevirmişler. Sistem tıkanınca da süreyi uzatacak, emeklilik yaşını uzatacak bir düzenlemeyi getirmişler.
Evet.
Şu anda 50 yaşında emeklilik var. Dünyanın hiçbir yerinde 50 yaşında emeklilik yok. Yalnız Türkiye'de emeklilik var.
Evet.
Şimdi biz diyoruz ki 50 yaşında da 49 yaşında da insanımız emekli olmasın. 2-3 yıl erken emekli edelim. Yani 45 yaşında emekli edelim, 46 yaşında emekli edelim. Yani Türkiye'ye yani yazık ederiz. Böyle bir yaklaşım olamaz. Ama sırf o arkadaşlar için söylüyorum. Bu düzenleme 91 yılındaki hükümet popülist bir kararla 38 yaşında emekliliği getirdikten sonra 99 yılındaki hükümet de diyor ki artık dayanacak durumumuz kalmadı, duvara dayandık.
Onlara üzgün. Evet. Evet.
Dolayısıyla biz emeklilik yaşını yükseltmeye başlıyoruz demişler.
Evet.
Şimdi bu 99 yılındaki emeklilere isabet ettiği için, o döneme isabet ettiği için ve ondan sonrakilere bu yansıdığı için bu kademeli emeklilik o yönleriyle arkadaşlarımızın haklılığı var ama sistemi tekrar genç emekliliğe dönüştürmek kesinlikle söz konusu değil.
Evet. Efendim BEDAŞ